Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere küçük ufak bir sihir numarası ile karşınızdayım. Sihir numaramız basit. Sihir numaramızda bu gördüğünüz şişeye alttan bu kapağı sokacağım. Üstten kesinlikle girmiyor zaten. Ve evet. Alttan da girmiyor. Ve ben ama sihirli sözcüklerle bu kapağı içine sokacağım. Ee, bu kapağı üstten sokamam. Alttan sokamam ama sihirli sözcüklerle ikisini de yapabilirim. Her ikisini de alacağım. Evet, hazır mısınız? Hokus pokus. Adra kadabra. Gördüğünüz gibi sihir numaramız hazır. Sihir numaramızın etiketle bir ilgisi yok. Etiket biraz şey mi? Yani etiketi de çıkartalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi kapak artık içeride. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.